Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamı toplayacağız. Çok dağınık şu anda. Göstermek istemiyorum size. Böyle çekmeye çalışacağım. O zaman başlayalım. Hemen şöyle yanda iki tane sakız var. Bunları gelin birlikte. Şöyle. Bakın ne kadar dağınık. Bunu mesela nereye koyabiliriz? Şimdi şuraya bir koyalım. Slime'larım var. İşte slime videosu gelecek burada yakında. Silimelerim var. Tıraş köpüğüm. Bu silimeleri de nereye koysam? Silimelerim genellikle zaten şu çöplük oldu bu slime. Acayip kötü bir slime bu. Şu tıraş köpüğü de nereye nereye nereye? Arkadaşlar slime parçalarına bakar mısınız? Olmuş nasıl? Şimdi şöyle şunları şuraya attım. Bu arada arkadaşlar biraz çekeceğim. Sonra durduracağım. Sonra tekrar çekeceğim. Şöyle reklam olmasın. Şöyle tıraş köpüğü. Şunu şuraya koyalım şimdi. Anamız ağladı. Bu niye buradan çıkmış? Buna takalım. Video çok uzun olursa kapatacağım. Sonra arkadaşlar bu video birazcık uzun olacak. Odam şu anda bayağı dağınık çünkü. Okullar açılıyor arkadaşlar. Mutlu musunuz arkadaşlarınızla, öğretmenlerinizle konuşacağınız için? Ben çok mutluyum. Gerçekten bayağı mutluyum arkadaşlar. Videonun bazı yerlerinde bağırabilirim arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Çünkü bazı yerlerinde sesim az çıkıyor diye diyorsunuz. Demiyorsunuz ya. Ben arkadaşlar ben işte uyduruk uyduruk şeylerim benim bunlar biliyorsunuz ki. Arkadaşlar zaten biz Beyza ile küçüklükten beri böyle bir kanalım olsun istiyorduk. İkimizin de ama. Tek benim oldu. Hatta arkadaşlar onları YouTube'a atar mıyım bilmiyorum ama sakın yani onları şey yapmayın. Beyza ile bizim küçüklük hallerimiz. Atar mıyım bilmiyorum. Beyza'ya da sormam lazım. Bu arada arkadaşlar belki size haftaya Perşembe, Cuma videolar gelebilir. Çünkü Beyza'larda olacağım. Güzel videolar gelecek diye şey yapıyoruz. Beyza'yla da konuşacağım zaten. Nasıl video çekeyim. Şu çöplüktü değil mi? Şimdi çöplük olanları bir şu kenara atalım gitsin. Sonra şöyle bir kutu, Barbie kutu. Bunun içine de ne koysam? İçinde slime parçacıkları var.
Bunun içine de ne koysak ne koysak. Şöyle falçatalarımı koyabiliriz. Bunları yaptım. Arkadaşlar bunların yapım videosu da size gelecek mi bilmiyorum ama belki gelir. Takipte kalın. Asla yani atmadım diye takipten çıkmayın. Söyleyeyim size de bunları. Takipten çıkarsanız biliyorsunuz ki arkadaşlar ben de çok üzülüyüm. Benim üzülmemi istiyor musun? Hı? Şuraya. Sonra anahtarlarım çok tatlı. Çok tatlı bir de çanta alacağız haftaya. O da çok tatlı olacak. Size de onun videosunu, ya aldığımın videosunu çekmem de tanıttığımın videosunu çekerim. Arkadaşlar annemin bana verdiği şeye bakar mısınız? Bana geçersiz money kart verdi. Şu şarjı da şöyle görünür bir yere koyalım. Şöyle iki tane. Ay burası ne kadar dağılmış ya. Şöyle. Hı. Sonra bunu da Barbie yerlerine koyalım. Arkadaşlar bu arada şeyimi falan da düzenleyeceğim. Onlar olmazsa ikinci videoda yaparım. Çünkü gerçekten de bayağı şeyler. Şimdi böyle işte odamın üstünden toplama yapıyorum. Ay ben bunu niye durduk yere elime alıyorum? Odamın işte böyle üstünden toplamaları yapıyorum. O kadar yani. Şu anda yani öyle bayağı şey bir toplama yapmıyorum. Zaten siz de farkındaysınız. Tamam şimdi böyle. Kalem kutumu alalım. Kalem kutuma bakın. Şöyle aldım. Koydum. Şimdi şurada da bir şeyimiz var. Bu kağıdı da buraya koydum. Havuz çantam. Şöyle. Aman. Aman aman aman. Havuz çantam. Onu da şuraya koyabilirim. Çünkü zaten ben hele bir gün şey gideceğim. Şöyle çantam. Arkadaşlar bunu ve kalem kutusunu nasıl bölmeleri olduğunu kanalımdan bulabilirsiniz. Size de bunu söyleyeyim. Ama şimdi arkadaşlar yeni bir çantamda ne var gelecek size. Yatağımın üstünde şarj aleti var. Bu da akıllı saatimin şarj aleti. Tamam. Ay bunun burada ne işi var? Şimdi şunu katlayıp şuraya koyacağım. Örteyim mi? Hadi gelin arkadaşlar. Video boyunca böyle olayım. İkinci partta da olurum.
Şöyle attık. Şu anda saçlarım gözükse bir şey olmaz diyebiliyorum. Ama ben böyle yapamıyorum. Şöyle yapacağım ben. Saçlarım da gözükmedi. Tipime bakın. Tamam. Hacılarım. Şöyle. Şurayı da şöyle düzeltelim de.
Toplama mı yapıyorsun?
Evet anneciğim. Video da çekiyorum bir yandan. Evet. Şöyle. Yatağımı da topladık. Bunu da böyle attık. Çantanın içinde bir şey yok. Onu da buraya koydum. Evet, çorap. Havaya uçtu. Öyle. Evet. Şimdi şu alt tarafa geçelim, gelin. Burası öyle çok dağınık değil. Ama ben yine de şöyle bir toplamak istiyorum. Tamam. Burası da bitti. Bakalım kaç dakika olmuş. Arkadaşlar 8 dakika olmuş. Ben oraları yapmaya çalışırsam anca 1 saat olur. Bunun için masamın üstüne şey yapacağım ve ikinci parta geçeceğim. Yani şuraları düzeltme partına. Evet. Çünkü bu videoyu atarım olmaz ilk önce, sonrasında arkasından onu çekip atarım. Çünkü gerçekten de böyle çok uzun olur video, siz de sıkılırsınız. Bunun için şimdi yapmıyorum. Masamın üstüne silip bu videoyu bitirmeyeceğim aslında. Kapatacağım. Kapatacağım. Sonra videoya devam edeceğim. Oy. Aslında arkadaşlar farklı video. Okulu düzenle, odamı düzenledim part 1. Odamı düzenledim part 2 olur. Farklı videolar yani. Ya da şöyle mi yapsam, birbirlerine mi bağlasam arkadaşlar?
Nasıl yapayım bilmiyorum ama bence en iyisi şey, yani arkadaşlar bence en iyisi birbirine bağlamak. Hem siz bu videoda çok aslında aynı olacak ya. Video hem daha fazla uzamış olacak. Neyse şu anda daha fazla uzuyor. 9 dakika oldu. Arkadaşlar düzenleyelim biz. Ben şimdi düzenleyeceğim rafları çıkartayım. Bir burası düzenleyeceğiz. Şöyle. Kalem kutu rafını düzenlememe gerek yok. Burası zaten her zaman böyle. Ay karnım ağrı girdi. Evet. Şöyle. Şunu da şuraya. Şunu da. Burası böyle ıvır zıvır rafı. Şunu da şöyle çıkartalım. Barbie rafı burası değil. Barbie rafı en alt. Şunu çıkartacağım. Fenalık bastı. Şöyle. Şu rafı da alayım. Diğer raflarda kalsın artık. Arkadaşlar o zaman düzenlemeye başlıyoruz. Oy sıcaklık bastı. Selamun aleyküm. Ben sizi çok fazla göremiyorum. Siz de beni çok fazla göremiyorsunuzdur. İlk başlayacağım olan en zorlarından başlamak istiyorum şu anda arkadaşlar. En zorlarından bir tanesi de bu. Oy, zaten durum halden hele. Şimdi şöyle bir ilk bir boşaltalım. Ben daha önceden de yapmıştım böyle bir şey. Ama olmamış. Maşallah. İyi bir düşüştü. Evet. Şunu da şöyle. Ve şunu aldım. Bunları şimdi diğerlerini şey yaparken diğerlerinin yerlerine ekleyeceğim. Ay sıcaklık bastı bir neyse. Şu kağıt. Şöyle aman bu ne kağıdıysa. Bu da defter. Şunu da yine şeye koyacağım. Şöyle bir çıkın. Şöyle bir. Bunun burada ne işi var? Kalsın şurada. Şöyle. Allah Allah. Ama yerine düştü. Sonra ayağımıza batacak bir şey olmasın da. Bakayım.
Bulamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bunu Barbie yerine koyuyorum. Ay kablolar kablolar. Bıktım. Bıktırdınız beni kablolar. Neyse, defter. Defterler şuraya gidiyor ama bu birazcık yırtık pırtık değişik bir defter, kalsın burada. Onun için. İki cetvel varmış. Cetvel almamıza gerek yok o zaman. Şöyle almamıza gerek yok derken yani arkadaşlar seneye için almamıza gerek yok demek istedim. Flüt. Bir tane çalayım mı? Kanala abone olun dedim kendi şivemden. Şurada. Arkadaşlar burada çok fazla takı, tuku her şey var. Bu da çöp. Yine takı tuku. Takı tuku tu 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 ta ta tuku tu ta ta tuku tu ta ta. Bunun burada ne işi var? Ne işi var? Ne işi var? Tuku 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 tu ta ta tuku tu ta ta tuku tu ta ta. O sırada ıslık çalamayan ben. Şöyle. Arkadaşlar 13 dakika olmuş ya. Tıkı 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 tı tı ta ta tıkı tı ta ta tıkı tı ta ta. Tıkı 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 tı ta ta tıkı tı ta ta. Bu neyse artık. Ne biliyorum da yani işi ne burada demek istedim. O da sürpriz videoda olan bir bebeğimin şeyi. Ona sürpriz videosunu çekeceğim. Hatta o gün çekiyordum da annem geldi ya. Ay ay. Ay aman şuna. Oh. Düzgün açılmıyor ki bu da. Nasıl yapmışsam. Bunu ben mi yaptım yoksa başkası mı yaptı? Çabuk kim yaptıysa söylesin buna. Tekmeyi yiyecek. Sen mi yaptın? O da yapmış. Oy. Oy. Gizli bir bebeğin şeyleri. Görmediniz inşallah. Bunları da çöpe atmıyorum. Şunlar da şurada kalsın. Sonra bakarız onların içine. Oh mis gibi. Burada kalsın. Ay, iyi ki de bir şeyler çıkıyor. Şöyle. Çok alakasız şeyler var burada. Bu ne mesela? Ne işi var o da? Şöyle kağıt parçaları koymuşum. Ne işe yarıyorsa artık. Artık o anda ne işime yaradıysa. Yaramamış bile düzgün. Bu nasıl bir bilekliktir?
Takı tuku çıkıyor ya hep. Bunun videosunu izleyenler var mı? Allah. Korktum ya. Şunları da şuraya attım. Son olarak bu kaldı. Buraya koyabileceğim içinde bir şey var mıymış? Yoksa anne. Oo. Abo. Arkadaşlar size falçata videosu gelir gelir. Şunlara bakın. Yok gelmez. Kalem tıraşım yok. Şunları şuraya koyduk işte. Bu bitmiştir. Bunu buraya aldık. Şöyle biraz daha bitirelim. Bunu buraya aldık. Şöyle şu çöp olanları da şuraya atalım. Onu oraya aldık. İkinci rafa geldik. Aa! Aa! <laughs> Toplamaktan güzel şeyler buldum. Örtü. Ay, bu da Barbie yerine giriyor. Bu da Barbie. Bu da. Bu da. Bu girmiyor. Bu da. Bu da. Çöpe gidiyor bu ama gitmesin. Bu defter yerine gidiyor yani bir önceki. Bu benim Eren abimden bana not bırakılan not. Prenses, her yeni yaşının sana başarılı ve huzur ve mutluluk sana başarı, huzur ve mutluluk getirmesi dileğiyle. Koltuk bilgisi. Ders çalıştıktan sonra güzelce seni dinlendiririm. Kitap okumak çok uyumlu. Bir koltuğun benimle verimli zamanlar geçirmenin dileğiyle. Dileğiyle bitirmiş. Canım Eren'e o abişim benim. Bunu buraya koyduk. Tabii düşmeseydi. Koyduk. Sonra bunu diğer cüzdanın yanına koyalım. Bu da diğer cüzdanın. Aa! Oynamış. Şunu da şuraya. Bunun burada ne işi var? Arkadaşlar 17 dakika olmuş. Benim bu gidişim ne? Bu 100 dakika olur. Anne. Sen beni büyüten. Bunu okumuyorum. <laughs> Utanayım. Bunu da buraya attık. Bunu da buraya attık. Bunu da buraya attık. Allah'ım niye yere düştünüz? Oy, aman, aman, aman. Heh, gidin. Gidin bakalım.
Bunun burada ne işi var? Ay bir cetvel daha buldum. Ay bir kaşık daha buldum. Tamam. Şeyleri falan buraya koyacağız. Şu boya kalemini şuraya atayım. Sonra şunları da şuraya. Oo, tam da istediğim yere girdi. Şöyle. Arkadaşlar istediğiniz videolar varsa zaten izleyenler ya benim okuldan arkadaşlarım. Bunu size hediye ediyorum. Nereye yapıştırayım? Buraya yapıştırdım. Ay bunların benim olması çok tatlı. Koydum oraya. Barbie yerine gitti. Evet. Şimdi boyalarımız. Tamamdır. Evet. Şunu da aldım. Yolcu 360. Araç kiralık varmış. Reklam yaptıysam çok affedersiniz. Şarkı çok seviyorum. Araç kiralık varmış. Yolcu 360. Zaten çok eski bir şey oldu yalnız. Reklam oldu bana göre. Ama her zaman kalplerde olur. Çok komiğime gitti. Ay bunu 2 saat dizecek miyim ya? Kapattım işte. Şöyle şuraya koydum. Onu da. Ay ayağımı vurdum. Çok kötü oldu. Gitti ayak gitti. Gider ayak gittim. Tamam. Tamam. Bu da mı bitti? Ay ne çabuk bitti kız bu. Başka koyacağım şeyler olursa diğer yerlerden. Bir tane daha ayağımın altında buldum. Başka diğer yerlerden koyacaklarım olursa. Sırada bu var. Bu kutunun şuraya koyabilirim bunu şimdilik. Sonra burada koca bitmiş defterlerim var. Bunlara da bakarız sonra sizin işlerinize. Çünkü onlar bitmiş. Ay. Bunu da buraya koyayım. Makyaj çantası gibi bir şey çünkü. Bu da telefon tutucu. Bunu da diğerinin yanına koyalım. O da telefon tutucuydu. Defterler.
Müzik defteri. Müzik defteri de aradan çıktı. Bu. Dur. Ben müzikle alakalı olanları şuraya koyayım. Ay. Müzik defterim de var. Düşme. Defter. Kız benim ne kadar fazla defterim varmış. Türk bayrağı. Şuraya koyuyorum, onu sonra odama asarım. Bunu da şuraya. Bu kalem. Kalem. Öf, bunlar kalem. Bunları nereye koyayım? Nereye, nereye, nereye? Nereye, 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 nereye? Şuraya koyabilirim. Şunun içine. Evet. Sonra şunun içindekileri de şuraya aktarıyorum. Çünkü burası da bayağı dağınık. Kız gelsene. Heh. Tamamdır. Şöyle seni de orada ittirdik. Bu da çok tatlı. Bunu da Barbie evini. Cetvel. Bunu da şuraya. Kaç kere dedim şu Barbie ıvır zıvırları bir şuraya geçebilir mi? Şu küçük ıvır zıvırlar işte, her neyse. Al fotoğrafım. Şarj, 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 şarj. Bu da var burada. Bunu da oraya. Şu ihtiyacım olur. Bunu da oraya. Bunu da buraya. Bunu da buraya. Ay minnacık şey. Bunu da şuraya koyalım. Ay arkadaşlar. Şöyle. Ay bunu şuraya koyalım. Önemli çünkü o. Şöyle. Tamam, buraya çok fazla dizilecek bir şey kalmadı ama. Şöyle koyalım işte. Şimdi şunları. Şöyle sonra bunu koyayım. Bunu. Şuraya sığarsın. Sığmadı ya. Evet. Bunu buraya. Şunu da şuraya. Şunu da şuraya. Bunu buraya. Uy. Sığdırabildim. Da boşuna burada duruyor. Bunu atalım. Sen de Barbie'sin yine. Git. Sonra şu kağıt parçalarını da buraya koyalım. Şöyle.
Böyle. Şöyle. Sonra şuradaki selpaklarını da buraya koyduk. Sonra şu Türk bayrağını da işte arkadaşlar part 2'ye diyecektim ama demedim çünkü arkadaşlar 25 dakika olmuş. Neyse az kaldı en azından. Şöyle. Burası da bitti değil mi? Şöyle koyalım. Sonra unutmayalım bunu da nereye koyacağım diye. Şöyle. Bunu da şöyle koyduk. Uy. Şimdi dizmeye başlayabiliriz. Neyse. Burası Barbie ıvır zıvırlar olduğu için öyle olabilir. Ya da başka ıvır zıvırlar işte. Şöyle hafifliğe bak. Ay vallahi üstümden büyük yük kalktı şu anda. Mis gibi oldu adam vallahi. Fıstık. Fıstık gibi oldu kız. Fıstık fıstık. Fıstık oldu fıstık. Tabaklarımı, çanaklarımı buraya koyayım. Şimdi senin, seni ve şunu yine Barbie ıvır zıvırları. Bunda yok bu çöpe. <coughs> Sonra bunu da şuraya koyabilirim. Ay bunun kalemi nereye gitti? Ne yapalım artık? Bir kere gitmiş. Uy, evet. Tabak, çanak. Video bitiyor arkadaşlar. İnanamıyorum ama bitiyor. Böyle bir dağınıklık bitecek mi? Ben de çok merak ediyordum ama bitti. İnanamıyorum. Gerçekten bitti ya. Of. Benim üstümden de bu video sayesinde büyük bir yük kalktı. Ay, aman, çok pardon. Şimdi şunların hepsini ıvır zıvır, yani ıvır zıvırlara derken hemen şuraya koyuyorum. Bunların hepsi toka, tarak, marak bir şey işte. Şöyle toka, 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 toka.
Koydum. Buraya. Oy, bitti. Video bitti. Şöyle kaldıralım. Şuraya aktaralım. Video bitti. İnanamıyorum. Kaç? Arkadaşlar şimdi geliyorum. Hem kaç dakika olduğunu söylemeye hem de veda etmeye. Yani dakikayı görünce şaşıracaksınız. Arkadaşlar tam 28 dakikada odayı topladım. 28 dakikada odayı topladım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gerçekten arkadaşlar acayip yoruldum. Bence bir like hak ettim. Sizce? Lütfen abone olun ve like atın ki büyüyelim. Size daha fazla içerik gelsin. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kapanmadı.